AYIŞIĞI Yayla ve Yöresel Ürünler Şenliği Tertip Komitesi Koordinatörü Cafer Türkseven, ikincisi düzenlenecek şenliğin on yedi on sekiz Ağustos'ta gerçekleştirileceğini bildirdi.
Yayladağ ilçesine bağlı tüm köylerin katılımı ile ikinci AYIŞIĞI Yayla ve Yöresel Ürünler Şenliği on yedi on sekiz Ağustos iki bin on üç Cumartesi Pazar günleri AYIŞIĞI Çem Yaylası'nda düzenlenecek. On binlerce Hataylı'nın katılacağına inandığımız şenlik iki gün sürecek. Şenlikte altı ilk yaşanacak.
Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan AYIŞIĞI Yayla ve Yöresel Ürünler Şenliği Tertip Komitesi Koordinatörü Cafer Türkseven, Türkiye'de birlik, beraberlik ve sevgi ortamının gelişmesinin önemli olduğunu, yayla şenliği ile birliğe katkıda bulunmanın kendilerini de mutlu edeceğini belirtti.
Birlikte rahmet, ayrılıkta azap var. Ayrılıkla, öfkeyle, kinle ve düşmanlıkla bir yere gidilemez. Gün kardeşlik günüdür. Gün birlik ve beraberlik günüdür.
Şenlik kapsamında Yayladağ ilçesinin köylerinde hazırlanan doğal ürünlerin otuz standta halka sunulacağını ifade eden Türkseven, yapılacak olan şenlikte köylülerimiz ürettiğini aracısız, toptancı olmadan uygun fiyata satma olanağı bulacak. Yöresel ürünlerimiz arasında keçi sütünden tuzlu yoğurda, nar ekşisinden zatere, salçadan zeytinyağına kadar birçok organik ürün bulunacak diye konuştu.
Yayladağ köylerinde hazırlanan doğal köy ürünleri otuz ayrı standta halkımıza sunulacak. Köylülerimiz ürettiğini aracısız, toptancı olmadan uygun fiyatlarla satışa sunacak.
AYIŞIĞI Yayla ve Yöresel Ürünler Şenliği ile Türkiye'deki birlik, beraberlik ve sevgi ortamına katkıda bulunmak istediklerini de belirten AYIŞIĞI Yayla ve Yöresel Ürünler Şenliği Tertip Komitesi Koordinatörü Cafer Türkseven, ilçeye bağlı köylerde hazırlanan yöresel el sanatlarının sergilenmesi yanı sıra ödüllü yarışmaların da yer alacağı şenliğe tüm kent halkını davet etti.
Ay ışığında tarihe yolculuk gezisi yapılacak. İyonyalılar, Romalılar ve Abbasilere ait dönemlerden kalan Kızlar Sarayı, Direkli Mağara, Havuzlu Mağara, Kara Mağara ve kayalar içinden çıkan balık iskeletleri gezilecek. Çocuklar arasında ve büyükler arasında ödüllü, sürpriz farklı yarışmalar yapılacak. Geleneksel mahalli tiyatro, orta oyun, haket, küskeç, teleme ve benzeri alanlarda ödüllü ilginç yarışmalar yapılacak.